SİNEMA YAZARLARI DERNEĞİ 2023'e damga vuran yerli filmler arasından yaptığı seçimlerle 56. Türkiye Sineması Ödülleri adaylarını belirledi. Nuri Bilge Ceylan imzalı Kuru Otlar Üstüne 11 kategorinin tamamında adaylık elde ederek zirvede yer alan film oldu.
Kaç yıldır oradasın?
Bu dördüncü yılım.
Tayin zamanı gelmiş. Ne yapacaksın, düşünüyor musun?
Şaka mı yapıyorsun? Yani geldiğim ilk dakikadan beri aklımda sadece gitmek var.
Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi film ve en iyi senaryo ödüllerini kazanan Özcan Alper imzalı Karanlık Gece ve Zeki Demirkubuz'un uzun bir aradan sonra sinemaya dönüşünü müjdeleyen yeni filmi Hayat, elde ettikleri 10 adaylıkla öne çıkan yapımlar arasında yer aldı.
Yani hep böyle. Hep aynı yerde. Ertesi gün ne olacağı belli bir şekilde tekrar tekrar aynı şeyleri yaşayarak mı geçecek bu ömür diye. Sabah kalkıyorum, bir bakıyorum. Sabah dünkü sabah. Dünkü sabah yarınki, o da ertesi yılda bir sabah.
Melisa Önel imzalı Aniden ve Ziya Demirel'in yönettiği Ela ile Hilmi ve Ali'nin 7'şer adaylığı bulunurken, 2023'ün en çok tartışma konusu olan filmi Atatürk 1881-1919 birinci film ise 6 adaylık elde etti.
Kemal Selanik.
600 koca yıl. Kimse benden, benim temsil ettiğimden vazgeçemez.
Vatan bizim vatanımız. Hürriyet de hakkımız.
En iyi film dalında Aniden, Ela ile Hilmi ve Ali, Hayat, Karanlık Gece, Kuru Otlar Üstüne filmleri aday gösterildi.
Bak ikaz ediyorum oğlum seni. Takışma köylüyle.
Başka işler var bu işin içinde. Bizim boyumuzu aşan işler, tamam mı?
En iyi yönetmen adayları Aniden filmiyle Melisa Önel, Karanlık Gece ile Özcan Alper, ilk uzun metrajlı filmi Kar ve Ayı ile Selcen Ergun, aralarında yaşanan tartışmayla gündeme gelen Türk sinemasının iki usta yönetmeni Zeki Demirkubuz ve Nuri Bilge Ceylan oldu.
Ama bana öyle geliyor ki dünyada güzel olan her şey daha insana ulaşamadan insanın kendi ördüğü ağlara takılıp kalıyor.
Aniden filminin yıldızı Defne Kayalar, Kuru Otlar Üstüne filmiyle 76. Cannes Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülünü kazanan Merve Dizdar, Hayat filmindeki performansıyla ses getiren güzel oyuncu Miray Daner, Ela ile Hilmi ve Ali'nin Elası Ece Yüksel, Suna filminin başrolü Nurcan Eren en iyi kadın oyuncu kategorisinde yer alan adaylar arasında.
Ben sana aşık oldum.
En iyi erkek oyuncu adayları ise Atatürk 1881-1919 filminde Atatürk'ü canlandıran Aras Bulut İynemli, El Alem Ali'nin başrollerinden Serkan Keskin, Hayat filminin genç oyuncusu Burak Dakak, Karanlık Gece'deki performansıyla 27. Türkiye-Almanya Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü kazanan Berkay Ateş, Kuru Otlar Üstüne'nin başrolü Deniz Celiloğlu oldu.
Hem akıllı kız sonra bayağı kafası da çalışıyor. Resim mesim yapıyor.
Madem bu kadar iyi, sen niye şey yapmıyorsun?
Ya ben gidiyorum oğlum buradan ya. Allah Allah.
Adayların yanı sıra Sinema Yazarları Derneği tarafından verilecek olan Onur ve Emek ödüllerinin sahipleri de açıklandı. Sinema yazarları bu yıl çektiği filmlerle Türkiye'nin yakın tarihine odaklanan yönetmen Tomris Giritlioğlu'na ve Yeşilçam'ın unutulmaz isimlerinden şarkıcı, oyuncu Lale Belkıs'a onur ödülü verecek.
La Maritza c'est ma rivière, comme la Seine est la tienne, mais il n'y a que mon père.
Emek ödülüne değer görülen isimse kamera önünde olduğu kadar kamera arkasında da çalışan, Altın Palmiye ve Oscar ödüllü filmlerde rol alan Necmettin Çobanoğlu oldu.
Halil, gelirken bir kız gördüm. Tanıyorum ama çıkartamadım. Burnu...
11 ayrı kategoride verilecek olan ödüller 4 Mart'ta düzenlenecek törende sahiplerini bulacak.